Selam millet, ben Burak. Bugün kanalın ilk kutu açılım videosuna hoş geldiniz. Normalde kanalımda Twitch'teki canlı yayın videolarımı paylaşıyordum. Lakin bugün konsepte bir farklılık yapıp kutu açılım videosu çekmeye karar verdim. Umarım videoyu beğenirsiniz. He bu arada eğer bir hatam, bir kusurum olursa kusura bakmayın. Çünkü bu daha benim ilk videom. Ee, o zaman ürünü tanıtmaya başlayabiliriz. Ürünümüz Samsung'un sekiz yüz yetmiş EVO isimli S S D'si. Şöyle bir şey var. Samsung'da iki tane, e, ürün var. Birincisi EVO modeli, ikincisi ise Q V O modeli. İki ürün birbirinin aynısı. E, tıpatıp aynısı. Hem fiziksel olarak hem de özellik olarak. Lakin tek bir fark var. O da kalitesi. Şöyle ki, hatta şu an muhtemelen ekranda, e, özelliklerini görüyorsunuzdur her iki ürünün. E, sekiz yüz yetmiş Evo'nun yani en basit tanımıyla veri yazma garantisi altı yüz altmış iken Q V O'nunki üç yüz altmış. Yani bu kadar derin bir uçurum var aralarında. sekiz yüz yetmiş Evo'nun fiyatı günümüzde bin dokuz yüz yirmi lira. Q V O'nunki ise bin altı yüz elli lira. Yani aman aman bir fark yok aralarında. O zaman kutuyu açmaya başlayalım. Bu arada bir terabaytlık modelini aldım. Nasıl açılıyor ya bu? <laughs> Bir saniye. Allah Allah. Heh. Şöyle ürünümüzü şöyle yanından açalım ki ben bunu daha önce açmıştım. Acaba eksik bir parça bir şey var mı diye. Çünkü tam olarak ne çıkacağını bilmediğim için. Şöyle çıkartıyoruz ki içinde boş bir şey, başka bir şey yok bunun. Karşımızda Samsung'un şöyle bir garantisi çıkıyor. Daha doğrusu S S D'nin. Bunda beş yıllık bir garanti var. Q V O'da ise iki yıl. Bu da aradaki farkı zaten gösteriyor. S S D'miz şöyle ki başka bir şey yok kutunun içinde. Tek garantiyle ürünün kendisi. Şöyle göstereyim ürünü ki şöyle benim elim hafif büyük. <laughs> E, aman aman büyük bir cihaz değil, öyle söyleyeyim.
Ürün böyle. Nasıl ta- takılacağına dair hiçbir fikrim yok. Daha onu araştırmam gerekiyor. Ama araştırdığım kadarıyla, yani S S D'yi araştırdığım kadarıyla çoğu kullanıcı gayet memnun ki oyun oynayanlar olsun, gündelik işleri olanlar olsun, ee, bu S S D'den oldukça memnunlar. Ben de buna nazaran ki sürekli oyun oynadığım için bunu almaya karar verdim. Öyle. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.